Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünden e, fragmanından kareler geldi. Arkadaşlar, ben de bu görüntüleri görer görmez hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Arkadaşlar, Yalı Çapkını'na dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen düğmesini basmayı da unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.